Herkese iyi pazarlar dilerim. Yeni bir video ile beraber sizlerleyim. Bugün TV8'in taslak izahnamesine bakarak TV8 halka arzı hakkında bilmeniz gereken detayları anlatacağım. Bence son yılların en önemli halka arzı Borsa İstanbul'da TV8 halka arzı olacak. Bunun sebeplerine bu videoda değineceğim. Bu halka arzın çok iyi yönleri de var. Bir borsa yatırımcısı, bir halka arz yatırımcısı için. Ancak halka arz çapında kötü yönler de var taslak izahnameye göre. Bunları değerlendireceğiz, hepsine bakacağız. Şimdi videoya geçmeden önce bu videolara biliyorsunuz ki çok emek veriyorum. Sizlerle bildiğim detayları, bilgileri, tecrübeleri paylaşmaya özen gösteriyorum. Arayı da çok fazla açmamaya çalışıyorum. Beni motive etmek ve beni desteklemek için kanala abone olabilir, bu videoya yorum yapabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bu düşündüğünüzden daha çok destek oluyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi TV8 biliyorsunuz Acun Ilıcalı'ya ait Acun Medya'nın televizyon kanalı. Acun Medya'nın alt iştiraki olan TV8 televizyon yayıncılığı. Şimdi neden TV8 önemli bir halka arz bizler için? Özellikle halka arz yatırımcısı ve Borsa İstanbul yatırımcıları için önemli bir halka arz olacak. Bunun sebebi şu. Acun Bey'in ve TV8'in çok büyük bir medya gücü var. Yani Türkiye'de çok fazla insan hem Acun Ilıcalı'yı takip ediyor, seviyor, hem de TV8'i takip ediyor. Marka değeri yüksek bir halka arz bizlerle birlikte. Ben eminim ki bu halka arzın reklamı televizyonlarda, dış alanlarda, işte dijitalde bolca dönecektir. Yani çok fazla kişiye ulaşacağını düşünüyorum bu halka arzın. Bu sebeple bu halka arz vesilesiyle bir halka arzların tanıtımı yapılacak. Halka arzlar tekrardan popüler hale gelebilecek. Bunu çoğu kişi istemiyor ancak halka arzların popüler olması daha iyi şirketlerin de halka arz olabilmesi için önemlidir. Yani katılım sayılarının yüksek olması iyi köklü şirketleri de borsaya çekecek önemli adımlardan bir tanesidir. İki, Borsa İstanbul'un reklamı olacak. Tasarruf sahipleri paralarını Borsa İstanbul'da bu halka arz vesilesiyle değerlendirmeye karar verirlerse eğer, işte Borsa İstanbul'da dışarıdan bir likidite girişi olacaktır. Bu da borsadaki hisse senetlerine pozitif yansıyabilecektir. Özellikle halka arz sayısında da bu arzdan sonra artış bekleyebiliriz. Şimdi bu arzın tarihi henüz belli değil ama videonun sonlarına doğru ondan da bahsedeceğim. Çünkü önemli detaylar var. Şimdi gelelim halka arz bilgilerine. Şimdi dediğim gibi taslak izahname var. İzahname henüz onaylanmadı. Yani ne zaman halka arz olacağı vesaire detaylar belirsiz. O yüzden elimizdeki bilgileri kullanarak, biliyorsunuz ben her zaman verileri, rakamları kullanmayı severim videolarımda. Bunda da elimizdeki verilere bakacağız. Elimizde ne varsa onu sentezleyip sizlerle paylaşacağım. Şimdi halka arz bilgilerine baktığımızda satılacak pay 35 milyon TL. Kaç paradan satışa çıkacak? Fiyat tespit raporu ne diyor? Henüz bilmiyoruz. Henüz açıklanmadı. 35 milyon lot satılacak. Taslak izahnameye göre onu biliyoruz.
Halka arz şekline baktığımızda 21 milyon lot sermaye arttırımı, yani TV8'in kasasına, şirketin cebine gidecek 21 milyon lot var. 14 milyon lot ise ortak satışı. Bu ortak satışı Acun Ilıcalı değil, Acun'un kendi şirketi olan Acun Medya'nın cebine gidecek bu. Büyük ortağın cebine gidecek. 21 milyon lotluk sadece TV8'e değerlenecek. Beni biliyorsunuz. Yani keşke, keşke bu paranın hepsi TV8'e gitse, TV8 bu parayla güzel işler yapsa ama hayır. 14 milyon lotluk ortak satışı Acun Medya'nın kasasına aktarılacak. Peki bu halka arz geliri nerede kullanılacak? İşte orada bazı sıkıntılar var. Gelin bakalım. Halka arz geliriyle %50 finansal borç ödemesi, yani faiz ve ana para ödemelerini gerçekleştirecek şirket %50 ile. %50 de işletme sermayesi için ayrılmış. Şimdi bu tarz bir medya şirketinde ben yüksek işletme sermayesi ihtiyacını anlarım. Çünkü bazı prodüksiyonlu işlere yüklü miktarda para bağlayıp ödemelerini taksitle alabiliyorlar. Bu yüzden işletme sermayesi ihtiyacını anlarım. Ancak %50'lik finansal borç ödemesi biliyorsunuz. Hani borç ödeyecek şirketler halka arzlarda çok hoşumuza gitmiyor. Biz istiyoruz ki şirket maksimum parayı yeni yatırımlara ayırsın ki şirket büyüdükçe hisse senedinin fiyatı da artsın, karlılığını arttırabilsin. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Ya umarım taslak izahname onaylandığında buraya bir iki madde daha eklerler. Buradaki %50'lik oranları biraz daha dağıtıp yeni yatırımlar, mesela dijitalde büyüme hedefleri üzerine yeni yatırımlar gerçekleştirebilirler. Tatlı bir dokunuş olurdu. Şimdi finansal borç ödemesi dedik ama ben merak ettim. Neden %50 finansal borç ödemesine gidiyor bu şirket? Zor durumda mı diye açtım, bilançosuna baktım. KAP üzerinden siz de bakabilirsiniz. Bakın finansal durum tablosu da var, ona da geleceğiz. Borçları burada göreceğiz. Bilançosu da burada. Şimdi elimizdeki veriler şu şekilde. 2024'ün bir yıllık bilançosu var. Bir de 2025'in ilk yarısı, yani 6 aylık verileri var. Hasılatı geçen sene 7 milyarmış. Bu yılın ilk yarısında 2.7 milyar hasılatı var. Esas faaliyet karı benim için önemli. Kendi yaptığı ana işten ne kadar para kazanıyor? Bakın geçen sene 2.3 milyar liralık bir esas faaliyet karı varken bu senenin ilk yarısında 528 milyona gerilemiş durumda. Tabi burada medya sektöründeki ödemeler, tahsilatlar tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum ancak bildiğim kadarıyla Aralık gibi ödemeler toplanıyor. İşte 2026'nın revizyonları Aralık ayında, 2025'in Aralık ayında yapılıyor gibi bir durum var. O yüzden buradaki esas faaliyet karı ilk yarıda düşük gelebilir. Hani tahminimce odur. Yani 11. 12. ayda sözleşme yaptıkları için o yılın son ayına yansıyordur. Yani yıllık bilançoda aslında görmemiz gerekecek ancak yine de esas faaliyet karının hani düşük olduğunu söyleyebiliriz geçtiğimiz yıla göre. Şimdi net dönem karı zararına baktığımızda geçen seneyi 751 milyon TL net dönem karıyla kapatmış TV8. Bu sene ise ilk 6 ayda 18 milyon 970 bin TL gibi çok alakasız bir rakam var. Yani çok düşük. 750 nereye, işte 18 milyon nereye? Büyük fark var. İşte dediğim gibi bu farklılık büyük ölçekte şeyden kaynaklanıyordur. Tahsilatlar yıl sonunda gerçekleştiği için kaynaklanıyordur. Ancak yine de sürdürülebilir nakit akışı olmadığını gösteriyor. Bu da tehlikeli bir durum yani. Yıl sonunda beklenen ödemeler gerçekleşmezse, beklenen reytingler alınmadığı için reklam alanları azaltılırsa mesela şirket için büyük risk unsurlarından bir tanesi bence. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir medya şirketine ortak olmak istiyor musunuz? Onu da yorumlarda belirtin. Beraber konuşalım, tartışalım. Şimdi buraya kadar net durumu anladık en azından. Evet, şirket işte geçmiş yıllarda karlı, para kazanıyor. Ancak dediğim gibi nakit akışında sıkıntılar var. Bu bunu gösteriyor. Benim anladığım bu. Hani ilk 6 ayda geçen sene 750 milyon lira net dönem karı yapan bir şirketin bu senenin ilk 6 ayında 18-19 milyon liralarda kalması demek, yani bu şirket düzenli bir nakit akışı oturtturamamış. Sürdürülebilir bir her aya yayılan bir nakit yok. Bu da işte finansal krizlerle baş etmekte zorluk çıkartıyor. O yüzden de kısa vadeli yükümlülükleri şirketin fazla. Şimdi gelelim borçlar tarafına. Neden %50 finansal borç ödemesi yapacak kısmı da burada netleşiyor. Şimdi gibi elimizde yine 2024'ün bir yıllığı, 2025'in de ilk 6 ayı var. Dönem varlıkları, duran varlıkları geçiyorum. Çok detaya girip sizi sıkmak istemiyorum. Kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülükler dediğimiz iki farklı yükümlülük sınıfı var. Kısa vadeli yükümlülük demek vadesine bir yıldan az kalan, yani 12 ayın altında vadesi olan borçlar kısa vadeliyken bir yılın üzerinde, 12 ayın üzerinde vadesi olan, ödeme vadesi olan borçlar uzun vadeli yükümlülükler olarak giriyor. Yani burada kısa vadeli yükümlülükler dediği TV8'in 2 milyar liralar, 2 milyar 750 milyon liralar, bunlar bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlar. Bir yıl içerisinde şirket bu borçları ödemeli. Uzun vadeli yükümlülüklerin vadesi de bir yıldan fazla. Şimdi incelediğimiz zaman şirket ciddi bir aslında burada kısa vadeli yükümlülüğü var. Geçtiğimiz sene 2 milyar 100 milyon lirayla kapatırken kısa vadeli borçlarda bu sene bu oran artıyor. Uzun vadeli borçlarında da bir miktar artış var, 30 milyon kadar. Kısa vadede de 2 milyar 750 milyon TL gibi bir borcu var. Ya benim gördüğüm kadarıyla şirket bakın ilk 6 ayda kazandığı para ortada 19 milyon lira neredeyse. Ancak işte bir yıl içinde ödemesi gereken para 2 milyar 750 milyon TL. Ödemelerde zorlandığı için bu halka arz yoluyla finansal borçlarını kapatacakmış gibi yorumladım ben. Ancak yine dediğim gibi hani buna rağmen Borsa İstanbul'un ve halka arzların reklamı gerçekleşeceği için bu halka arz vesilesiyle çok kritik, çok önemli bir halka arz olacak. Bir de gelin diğer detaylara bakalım.
Fiyat istikrarı planlanmamakta ama günlük alım emri taahhüdü var. Ona değineceğiz nedir ne değildir diye. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Satmama taahhüdü bir yıl ihraççı, bir yılda ortaklar satış gerçekleştiremeyecek. Yani TV8 de bir yıl boyunca satış yapamayacak. Acun Medya'da bir yıl boyunca bir daha satış yapamayacak. Bir yılın sonunda satış yapmak için serbest hale gelecekler. Günlük alım emri taahhüdü var. Bu aslında fiyat istikrarından birazcık daha güzel bir şey. Niye? Tabii bunun detaylarına bakmak lazım. Fiyat istikrarında halka arz fiyatının altına düşerse alım yapacağını taahhüt ediyor şirketler. Günlük alım emri taahhüdünde 5 gün boyunca aslında 1 milyon 400 bin adet lot, yani hisse senedi günlük alım emri girilecek. Şimdi taslak izahname sayfa 204'te ben buna bakacağım. Halka arz detayları belli olduğunda, izahname onaylandığında bakıp söyleyeceğim size. Hangi fiyattan alım yapacağı önemli. Halka arz fiyatından mı yapacak, altından mı yapacak, üstünden zaten yapamaz. 5 gün boyunca 1 milyon 400 bin lotluk alım emri girilecek. Bu güzel bir şey. Yani fiyatın halka arzın altına düşmesini beklemeyecekler emir iletmek için. 5 gün boyunca 1 milyon 400 bin lotluk alım emri girilecek. Bu güzel. Halka açıklıkla taslak izahnamede %20.47 gayet temiz bir oran. Buradaki günlük alım emri taahhüdü benim hoşuma gitti. Evet, şirketin borcu var biraz ve bu borçları ödemekte zorlanıyor belli ki ve bunun için %50 finansal borç ödemesi ayırmış şirket. Yine %50 de işletme sermayesiyle kasasında para tutmak istiyor. Günlük alım emri taahhüdü girmesi güzel. Acun Ilıcalı bakalım nasıl bir pazarlama kampanyası yürütecek bu halka arz için. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Ben biraz heyecanlandım çünkü dediğim gibi Borsa İstanbul'a yararı olacak bir halka arza benziyor ilk bakışta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.